Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 31 Temmuz Perşembe. Radyo Kassel'den merhaba. Günün gündemlerine birlikte bakacağız. Almanya'dan hukuki kararlardan iş gücü piyasasına, rüşvet davalarından konut krizine, Gazze'deki insani dramdan sanatsal anmalara kadar birçok önemli başlık gündemde. Almanya'da Yüksek Mahkeme doktorların bazı estetik işlemler için öncesi ve sonrası fotoğraflarıyla reklam yapmalarını yasakladı. Karar özellikle hyaluron enjeksiyonları gibi minimal cerrahi işlemleri kapsıyor. Mahkeme burun veya çene gibi bölgelere yapılan hyaluron enjeksiyonlarını da cerrahi estetik müdahale kapsamında değerlendirdi. Bu nedenle bu tür işlemler için hastaların tedavi öncesi ve sonrası görüntülerinin tanıtım amacıyla paylaşılması yasaklandı. Karara konu olan dava Aesthetify adlı bir şirketi kapsıyor. İki doktor ve bir influencer tarafından yönetilen şirket sosyal medya ve internet sitesinde hastaların tedavi öncesi ve sonrası hallerini gösteren fotoğraflar yayımlıyordu. Kuzey Ren-Vestfalya Tüketici Merkezi bu durumun ilaç ve tıbbi ürünlerin reklamı yasasına aykırı olduğuna hükmetti. Yasaya göre tıbbi açıdan zorunlu olmayan işlemler için hastaların reklamlarda teşvik edilmesi yasak. Aesthetify ise yasağın yalnızca cerrahi operasyonlar için geçerli olduğunu, enjeksiyon gibi daha hafif müdahalelerin bu kapsamda değerlendirilmemesi gerektiğini savundu. Ancak mahkeme bu görüşü reddetti ve yasağın bu tür uygulamalar için de geçerli olduğuna karar verdi. Karar estetik tıpta sınırları netleştirirken dijital çağda reklam etiği tartışmalarını yeniden gündeme taşıdı. Sağlık alanındaki düzenlemeler bir yana, ekonomik cephede de tablo pek iç açıcı değil değerli dinleyiciler.
Almanya'da iş gücü talebi düşmeye devam ediyor. Temmuz ayında iş gücü talebi düşmeye devam etti. Almanya İş Ajansı BA, çarşamba günü Nürnberg'den yaptığı açıklamada ekonomik zayıflık ortamında bildirilen personel ihtiyacının azalma trendinde olduğunu bildirdi. Kurumun iş ilanları endeksi Haziran ayına göre 1 puan, Temmuz 2024'e göre ise 10 puan azalarak 98'e geriledi. Bildirilen açık iş pozisyonlarının neredeyse tüm sektörlerde azaldığı, bazılarında bu azalmanın çift haneli oranlarda olduğu belirtildi. Tek istisnanın kamu sektörü olduğu ifade edildi. Almanya'da işsizlerin sayısı Temmuz ayında önemli ölçüde artarak 3 milyon sınırına adım attı. Nürnberg'deki Alman İş Ajansı'na göre işsiz sayısı 65 bin artışla 2 milyon 979 bine yükseldi. Alman İş Ajansı Başkanı Nahles, şirketlerin yeni istihdam yaratma konusunda hala çok isteksiz olduğunu söyledi. İşsizlik verileri sadece rakam değil, arkasında duran binlerce hayat hikayesi anlamına geliyor. Siyasi alanda ise bugünlerde ahlak ve yolsuzluk başlıkları çarpıcı bir örnekle gündemde. CSU'lu eski vekil Lindner'in rüşvet davası. Ahlaki değerlerin yılmaz savunucusu muhafazakar CSU'nun eski milletvekili Eduard Lintner, Azerbaycan bağlantılı yolsuzluk davasında 9 ay ertelenmiş hapis cezasına çarptırıldı. Münih Yüksek Eyalet Mahkemesi 80 yaşındaki Lindner'in başka siyasetçileri rüşvetle yönlendirmeye çalıştığını hükme bağladı. Yani siyaset sahnesinde yıllarca temiz toplum nutukları atan Lindner kendini kara para aklama ağının tam ortasında buldu. Lindner'in sicili epey kabarık. 1976'dan 2009'a kadar Bundestag'da görev yaptı. İçişleri Bakanlığı'nda sekreterlik koltuğuna oturdu. Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nde Almanya'yı temsil etti. Ancak kariyerinin bu parlak döneminin gölgesinde kalan karanlık ilişkiler yıllar sonra su yüzüne çıktı. Soruşturmalarda Lindner'in 2012 ile 2014 yılları arasında Azerbaycan hükümetiyle ilişkili olduğu belirtilen bir lobi ağı aracılığıyla tam 819.500 euro aldığı tespit edildi.
Bu ödemeler Estonya'daki Danske Bank üzerinden yapıldı. Paranın bir kısmı da başka CDU, CSU milletvekillerine koklatıldı. Amaç Avrupa Konseyi'nde Azerbaycan lehine kararlar çıkartmak. Yargıçlar olayın rüşvetle siyasi kararları etkilemeye yönelik açık bir örnek olduğunu ve bunun klasik bir oy satın alma vakası teşkil ettiğini vurguladı. Yani muhafazakarlığın vitrini parlak ama kasası bir hayli şaibeli. Yıllarca ahlak vurgusu yapan bir siyasetçinin çıkar ilişkileriyle gündeme gelmesi kamuoyunda ciddi bir güven erozyonuna yol açıyor. Toplumun bir başka yarasına, barınma krizine geçiyoruz. Başkent Berlin'de tablo her geçen gün daha da ağırlaşıyor. Berlin'de evsizlik ciddi boyutlara ulaşıyor. Eyalet Senatosu'nun tahminine göre 2029'a kadar evsiz sayısı %60 artarak 85.600'ü aşabilir. Şu anda yaklaşık 53.000 insan geçici barınma hizmetlerinden faydalanıyor. Bu sayı 2022'ye kıyasla iki katına çıkmış durumda. Yeşillerin verdiği bir soru önergesine Senato Sosyal İşler Dairesi'nin verdiği yanıta göre yıl sonuna kadar barınma ihtiyacı olanların sayısı 55 bini geçebilir. Geçici sığınma merkezleri, toplu konaklama yerleri ve Tegel'deki acil tesisler de hesaba katıldığında 2025 sonunda bu rakam 90 bine, 2029'da ise 114 bine kadar çıkabilir. Berlin'de evsizlik 3'e ayrılıyor. Barınma hizmeti alanlar, geçici olarak yakınlarında kalan gizli evsizler ve sokakta yaşayanlar. 2024 başı itibariyle 47 bin kişi resmi barınma hizmetlerinden yararlanıyor. 2300 kişi yakınlarının yanında kalıyor, yaklaşık 6 bin insan ise sokakta yaşıyor. Yıllardır gündemde olan bu konut krizine hala çözüm bulunamaması Friedrich Engels'in şu sözünü hatırlatıyor. Konut sorununun çözümü burjuva rejimi için sadece tekrar tekrar gündeme getirmekten ibarettir. Engels'in konut sorununu burjuva rejimlerin çözemeyeceği yönündeki sözü Berlin'in sokaklarında yankılanıyor. Şimdi ise geçmişin acılarını unutturmayan sanatsal bir anma ile devam ediyoruz.
Kassel Hükümet Konağı çatısında Walter Lübcke ve HalitYozgat'ı anmak üzere hazırlanan sanat eseri 4 Eylül'de törenle açılacak. Kassel valisi Walter Lübcke ile Kassel'de yaşayan HalitYozgat faşistler tarafından öldürülmüştü. Sanatçı Natasha Sadr'ın 86 Walter Halit adlı enstalasyonu üzerinde Halit ve Walter isimlerinin yer aldığı iki ışıklı kutudan oluşuyor. Bu kutular 86 derece açıyla Lübcke ve Yozgat'ın katledildikleri yönleri işaret ediyor. 250 bin euro bağışla finanse edilen projenin aslında 2023 yılında açılması planlanmıştı. Değerli dinleyiciler, sanat adaletin geciktiği yerde hafızayı diri tutmaya devam ediyor. Ve şimdi dünyanın başka bir köşesinden yürek burkan bir haberle devam ediyoruz. Gazze'de derinleşen insani kriz. Gazze'ye kara ve hava yoluyla ulaştırılan sınırlı insani yardımlar bölgedeki derinleşen krizi hafifletmeye yetmiyor. Yardım kuruluşları özellikle hava yoluyla yapılan desteklerin sembolik ve etkisiz kaldığını vurguluyor. Son olarak Gazze'den gelen görüntülerde bir hastane önünde çok sayıda ceset yer aldı. Hastane yetkilileri Sikim sınır kapısında yardım malzemelerine ulaşmaya çalışan sivillere yönelik saldırıda 37 insanın hayatını kaybettiğini, 270'ten fazlasının da yaralandığını bildirdi. Amerika Birleşik Devletleri destekli tartışmalı yardım kuruluşu GHF Mayıs'tan bu yana yaklaşık 100 milyon öğün yemek dağıttığını iddia ediyor. Ancak aynı kuruluşun 4 dağıtım noktasında 1000'den fazla insan yaşamını yitirdi. Kurbanların çoğu yardım kuyruklarında İsrail askerlerinin açtığı ateş sonucu öldü. Almanya'nın da katılmak istediği hava yoluyla yardım operasyonları ise ciddi eleştiriler alıyor. Uzmanlar bu yöntemin hem pahalı hem de etkisiz olduğunu, yardımların çoğu zaman hedefe ulaşmadan denize düştüğünü belirtiyor. Gazze sakini Kamel Koran, un ve çay denize düştü, suya bulandı. Bu yardım değil, aşağılamadır diyerek tepkisini dile getirdi. İsrail'in yardım geçişlerini sınırlamaya devam etmesi halinde bölgedeki insani felaketin daha da derinleşmesinden endişe ediliyor. Gazze'de açlık ve çaresizlik büyürken yardım mekanizmalarının vicdan değil stratejiye göre işlemesi sert şekilde eleştiriliyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Bugünkü haber bültenimizde adaleti, yoksulluğu, sanatla anmayı ve insani dramı konuştuk.
Gündem ağır ama bilmek, sorgulamak ve hatırlamak hepimizin sorumluluğu. Pazartesi günü yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.